Arabanızın debriyaj setinin bitmek üzere olduğunu nasıl anlarsınız? İşte size beş belirti. Bugün, debriyaj setinizin ömrünü tamamladığını gösteren işaretleri konuşacağız. Bu işaretleri bilmek, sizi büyük masraflardan ve tehlikelerden koruyabilir. Debriyaj setinizin bitmek üzere olduğunu gösteren ilk belirti, vites değiştirirken zorlanma. Eğer vites geçişleri sırasında zorlanıyorsanız, bu debriyajınızın aşındığını gösterebilir. İkinci belirti, kalkış sırasında titreme veya sarsıntı. Arabanız kalkışta titriyorsa, debriyaj setinizin değişim zamanı gelmiş olabilir. Üçüncü belirti, debriyaj pedalının yukarıda kavraması. Debriyaj pedalınızın kavrama noktası yukarıdaysa, bu debriyajınızın aşındığını gösterebilir. Dördüncü belirti, debriyaj pedalında yumuşama veya sertleşme. Pedalda hissedilen değişiklikler, debriyaj setinizin bitmek üzere olduğuna işaret edebilir. Beşinci ve son belirti, debriyajdan gelen yanık kokusu. Yanık kokusu, debriyajınızın aşırı ısındığını ve aşındığını gösterebilir. Bu belirtileri göz ardı etmeyin ve debriyaj setinizi zamanında değiştirin. Hadi başlayalım. İlk olarak ve belki de zor durumdaki debriyajınızın en yaygın yardım çığlığı, vites değiştirmede zorluktur. O hissi bilirsiniz. Debriyaja basarsınız, vites koluna uzanırsınız ve o yumuşak, tatmin edici tık sesiyle yerine oturması gerekirken bir dirençle karşılaşırsınız. İnatçı bir ret. Bazen sanki çok koyu, topak topak bir lapayı yemek çubuğuyla karıştırmaya çalışıyormuşsunuz gibi gelir. Debriyaj baskı balatası aşındıkça vites geçişleri giderek sertleşir, daha kaba saba olur. Debriyaj tam ayırmıyorken vitesi zorlamak, şanzıman senkromeşlerinize ciddi ama gerçekten çok pahalı hasarlar verebilir. Otomobil hastalıkları listemizde sıradaki korkulan kalkış titremesi. Işıklardasınız, yeşil yanar, debriyajı yavaşça bırakıp biraz gaz verirsiniz, yumuşak ve düzgün bir kalkış beklersiniz. Onun yerine arabanız titremeye başlar. Hafif bir titreşim değil, ha bildiğiniz sarsıntı, dişlerinizi takırdatan, yolcularınızın size acıma ve endişe karışımı bir ifadeyle bakmasına neden olan şiddetli bir titreme. Eğer arabanız her kalkış denemenizde deli gibi titriyorsa, bu, baskı balatasının volanla düzgün bir şekilde birleşmediği anlamına gelir. Bu sadece konfor kaybı demek değildir ki özellikle trafikte kesinlikle çok tatsız bir sürüş deneyimi yaşatır. Ayrıca motor ve şanzıman kulaklarınıza ve aslında tüm güç aktarma organlarına gereksiz yük bindirir. Yani arabanız kalkış yapmaya çalışırken fırtınadaki bir yaprak gibi titreme eğilimi geliştirdiyse sadece radyonun sesini açmayın.
Şimdi pedalın kendisinden bahsedelim, debriyaj pedalınızdan. Normalde oldukça hafif, yumuşak çalışan bir parça olması gerekir. Peki ya o pedal farklı hissettirmeye başlarsa, ya hissedilir derecede sertleşirse, ya debriyaj pedalına basmak birdenbire küçük bir fili bacaklarınızla itmeye çalışıyormuşsunuz gibi hissettirirse, bu da debriyaj sisteminde işlerin yolunda gitmediğinin bir işaretidir. Eğer o debriyaj pedalı kaya gibi sertleştiyse, bu genellikle debriyaj teliyle ilgili bir soruna işaret eder. Tabii arabanızda tel varsa, yani eskiyse ya da günümüzde daha yaygın olarak hidrolik sistemdeki sorunlara veya, ve bu önemli, baskı balatasının kendisine işaret eder. Yani pedal hissiniz değişirse kontrol ettirin. Sıradaki belirti belki de ölmekte olan bir debriyajın en sinir bozucu, en can yakan belirtisidir. Debriyaj kaçırması. Gaza basarsınız, devir saati ibresi neşeyle kırmızı çizgiye doğru uçar, motor coşkuyla kükrer ve kesinlikle hiçbir şey olmaz. Ya da daha doğrusu çok az şey olur. Araba, kış uykusundaki bir tembel hayvan kadar yavaş hızlanır. Gaza köklediğinizde motor devri fırlar ama araba aynı oranda hızlanmazsa, bu, debriyajın motor gücünü tekerleklere iletemediği anlamına gelir. Kaçırıyor. Bu kadar basit. Eğer bu ses var, hareket yok durumunu yaşarsanız, zorlamaya çalışmayın. Son olarak seslerden bahsedelim. Arabalar ses çıkarır, bu doğru. Bazıları iyidir. Güçlü bir motorun tok sesi, turbonun ıslığı gibi. Ama bazıları ise çok ama çok kötüdür. Ve konu arızalı bir debriyaja geldiğinde, çıkarabileceği sesler kesinlikle o çok kötü kategorisindedir. Debriyaj pedalına bastığınızda veya bıraktığınızda, hatta motor boşta çalışırken bile garip sesler duymaya başlarsanız, kulaklarınızı dört açıp en kötüsüne hazırlanma zamanı gelmiş demektir. Bunlar iyi yağlanmış bir makinenin mutlu mırıltıları değildir. Bunlar onun ölüm hırıltılarıdır. İşte karşınızda, arabanızın debriyajının beyaz bayrak salladığına, eşyalarını topladığına ve genellikle gemiyi terk etmeye hazırlandığına dair beş kesin işaret. Vites koluyla sanki inatçı bir yılanla boğuşur gibi uğraşmaktan, arabanızın her kalkışta zıngır zıngır titremesine ya da devir yükselip hızınızın artmadığı o iç karartıcı hisse kadar. Bunlar üstü kapalı ipuçları değil. Bunlar sirenler, tehlike alarmları, makinenizin kalbinden gelen çaresiz yakarışlar. Bunları görmezden gelmek açıkçası mekanik bir eziyettir. Daha büyük bir tamir faturasına giden hızlı bir yol olmasından bahsetmiyorum bile. Sağlıklı bir debriyaj, iyi bir sürüş için ve tabii ki arabanızın düzgün çalışması için çok önemlidir. Motorunuzla yol arasındaki el sıkışmasıdır.
Bu el sıkışması zayıfladığında, titrek olduğunda ya da düpedüz can yaktığında harekete geçme zamanı gelmiş demektir. Yolda kalana kadar ya da daha fazla hasara yol açana kadar beklemeyin.